Geleceğin, yani atam Mustafa Kemal ne demişti?
Ağaç yaşken eğilir.
Ne olursan ol gel.
Bu ülkenin geleceğini gençlere emanet ediyorum. Biz de mikrofonu gence emanet ediyoruz.
Bak babamın hatası 4 yıldır annem nerede? Eller değmiş nazarını boş ver. Biz bizeyken düşmüş kuyuma. Köyümün yağmurlarında kıyım. Alayın götürün toprak kokusunu. Özledim artık annemin yüzünü. Rüyalarıma da gelmiyorsun. Küstüm yoksa gelmedin diye. Kaç kez geldiğim rüyamı söyle. Duygusuz sönmüş insan. Bugün beni yalnız bırakın olur. Herkes anne kıymeti bilsin. Pişman olsun sonra gelince. Ahmet bana herkes sen dışlama yaptım sen. İşe anne anne. Seni görmek, seni anmak, sesi duymak bile hiç. Kendi bulan hayatımda. Üzgün olmak kalma artık. Kalbim sıkılıyor her zaman. Çarem kalmadı başka. Her tarafımda duvar olmuştu. Sanmasın da her yerim. Bıktım artık boş bir hayattan. Sevgim mergim boş dostlar. Benim sevgim annemdi. Gidince her şey de dostlar. Her şeyini ardına bir türkü söyle. Ağlama anne. Gidiyorum ben.